Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmada üçgen çerçeve içerisinde üçgen tablonun ikinci şekli olan bu tabloyu yapacağız. Aynı zamanda bu tabloda 3 boyutlu gözükecek. Vakit kaybetmeden malzeme listesine geçelim ve hep beraber tablomuzu yapalım. Örme işlemine başlayabiliriz. Renkler ve boyut sizin tercihiniz olabilir. Nasıl ve ne renk kullanmak isterseniz sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Gösterdiğiniz şekilde yaparsanız rahatlıkla tabloyu bitirebilir, çıkan ürüne siz de şaşırabilirsiniz. Kendinize ve bize güvenin. Hayatta yapılmayacak hiçbir şey yok.
Arkadaşlar, tablonun yapılışının sonuna geldik. Çalışmayı sonlandırmadan önce bana destek olmak için videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.